Selam gençler, TYT denemelerine devam ediyoruz. TYT denemesi 5 diyoruz ve çözümlerimize başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Atmosferin katmanları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen atmosfer katmanlarını bir hatırlatalım. ÖSYM birkaç sene önce çakmıştı, tekrar çakabilir. Buraya dünya dedik efendim. Hemen üst kata doğru gidiyoruz. Diyoruz ki Türk sanat müziğini tercih edenler diyor.
Hadsiz!
Troposfer, stratosfer, mezosfer ortada, termosfer ve çıkış olan egzosfer dedik. Tabi bunu yaparken Türk sanat müziğini tercih edenler derken Türk sanat musikisini icra edenler de olabilir. Yani termosferin diğer adının iyonosfer olduğunu da söyleyebiliriz gibi. Bir de tabi burada şey var, bir ara katman var gençler. Onu da şöyle diyeceğiz. Türk sanat, o hoca sanatlı manatlı konuştu. Buraya bir O harfi koyabiliriz. Burada bir ozonosfer, bir ozon tabakası var. Büyük bir kısmı stratosferde yer alan. O zaman Türk sanat müziğini tercih edenler dedik ve bu katmanlarla alakalı soruyu çözerken biraz bilgiler yazacağız. Efendim diyor ki troposferin ekvator çevresinin kalınlığı kutuplara göre daha fazladır diyor. Şimdi tabii bunun katman isimleriyle bir alakası yok. O bilgiyi direkt verelim size. Bakınız, dünyayı çizdim. Dedim ki bu gaz tabakası dünyanın etrafını sarıyor. Buna atmosfer diyorum. Bu atmosferin en alt katmanı olan troposfer, yani bizim içinde yaşadığımız katman, kutuplarda biraz incedir. Ekvatorda biraz daha kalındır. İşte ekvatorda kalın olmasının temel sebebi dünyanın şekli. Dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvator çevresi sıcaktır. Sıcak olduğu için burada ısınan gazlar yükselir, genleşir ve daha kalın bir tabaka oluşturur. İkincisi yine dünyanın geoid şeklinden dolayı yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar. Hocam hep karıştırıyorum bu yer çekimini. Bak arkadaş, elinde ponçik bir plastik top var. Topu kutuplardan böyle ekvatora doğru bastırdığında kutup noktaları yerin çekim merkezine, yani dünyanın ortasında çekirdeğine yaklaşır. O yüzden yer çekimi ekvatorda az, kutuplarda fazladır. Bunun kalınlıkla ne alakası var? Bak, kutuplar çekildi, gazlar aşağıya doğru ve troposfer tabakası biraz daha inceldi. Sonuç itibariyle doğru bir bilgidir, geçiyorum. Sıcaklığın en yüksek olduğu katman termosferdir diyor. Evet, adı üstünde termosfer en sıcak katman. Bakın burada şu kazmalığı yapmayın. Dünya yüzeyinden şöyle uzay boşluğuna doğru giderken düzenli olarak sıcaklık artar veya azalır demeyin. Yani dünyanın merkezine iniyoruz hocam. Çekirdek çok sıcak, o yüzden aşağı doğru düzenli olarak ısınır. Veya işte güneşe doğru çıkıyoruz, düzenli olarak sıcaklık artar vesaire demeyin. Gazların yapısal özelliğinden dolayı düzenli bir artış veya azalış yok. En sıcak olan katman da açık ara termosferdir. Bu bilgi de doğru, bunu da eledim. Mezosfer katmanı termosfer ile egzosfer katmanları arasında yer alır demiş. Mezosferin tabii ki termosferle egzosfer arasında yer almadığını görüyorum. Bakınız burada herhangi bir katman yok. Yani çok Zorlama mı bu? Ya bilmiyorum. Sonuç itibariyle ÖSYM katmanları sordu. Buradaki dizilişi bilin. Bu kısaltma sizin için iyi bir kısaltmadır. Dolayısıyla C'nin yanlış olduğunu söyledik. Egzosfer yer çekiminin en az olduğu katmandır diyor. İşte en dıştaysa tabii ki ne olacak? Yerin çekim merkezine, yani dünyanın merkezine uzak olduğu için yer çekimi de azalacak. Bakınız son madde çok önemli. Su buharının tamamına yakını bu katmandadır. Hatta ÖSYM'nin sorduğu soruda da bu ifade geçiyordu. Şimdi su buharı ağır bir gaz. Yerin çekim merkezine en yakın olan yerde, yani troposferde olacak ve bunun bir etkisi olacak. Bakınız su buharının tamamı bu katmanda olduğu için yağmur, kar, dolu, kırağı, kırç, çiğ gibi bütün yağış oluşum şekilleri vesaire hava olayları bu katmanda gerçekleşecek. Unutmayın, bunu da eledim. Peki atmosferin katmanlarını da öğretti bu soru bana. Devam ediyorum. Bakınız yine bir dış kuvvet sorusu. Biz artık dış kuvvetlerle alakalı bir sürü şeyi duyduk. Neyi nerede aramam gerektiğini bileceğim. Dış kuvveti gördüğümde bunu akarsu mu yapmış, rüzgar mı yapmış, buzul mu yapmış, bunun adını koyacağım. Sonrasında da o coğrafyada görür müyüm, görmez miyim hemen işaretleyeceğim. Bakalım Kırgıbayır ÖSYM zamanında kullanmıştı. Kırgıbayır için şunu söyleyeceğim. Kırılmış, dökülmüş bayır, sel sularının oluşturduğu sel yarıklarıdır. O yüzden buna akarsu aşınım şekli diyeceğim veya sel suları diyeceğim. Hörgüç kaya deyince gençler tabii ki aklınıza hörgüç, deve, develer çölde olur. O yüzden bu rüzgar şeklidir vesaire demeyin sakın ha. Hörgüç kaya bir buzul aşınım şeklidir gençler. Efendim mantar kaya gerçekten mantara benzeyen bir kaya. Yine bir rüzgar aşınım şeklidir. Barkan böyle hilale benzeyen kum tepecikleridir, kum yığınlarıdır. Bu da yine bir rüzgar birikim şeklidir ve drumlin veya dramlin, bunu önceki denemelerde de görmüştünüz. Oha, ikinci defa denk geldi. ÖSYM mi soracak nedir? <laughs> Sürekli karşımıza çıkıyor.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Buna da ne diyeceğim? Tabii ki bir buzul şeklidir diyeceğim. Şimdi sonuç itibariyle ben bunların isimlerini duydum. Kimin yaptığını biliyorum. Nerede olamaz diye soruyorum. Dikkat edin. Birle gösterilen yer dağlık, engebeli bir yer. Kayalık dağları. Yağmur yağar, sel olur. Tamam. O coğrafyada kırgıbayır olabilir. Bir sıkıntısı yok. İkiyle gösterilen yer bakın Ant Dağları'nın olduğu yere, güney ucuna doğru karşılık geliyor. Kutba da çok yakın olmasam da ekvatorun da öyle hemen dibinde değilim. O yüzden oradaki yüksek dağlık bölgelerde, işte Arjantin'in güneyinde vesaire buzul şekilleri görebilirim. Çok zor değil. Mesela 3'te gösterilen yer Mısır ülkesine karşılık geliyor. Mısır'ın güney kesimleri büyük bir kısmı çöllerle kaplı. Tamam, burada mantar kayalar olabilir. 4'te gösterilen yer Orta Asya çölleri söylemiştik. İşte etrafı yüksek dağlarla çevrili Karakum, Kızılkum, Taklamakan, Gobi çölleri burada. Orta Asya çöllerinde barkanlara rastlayabilirsin. Bunda da bir sıkıntı yok ama şimdi dikkat et.
Drumlin bir buzul şekliydi. Dolayısıyla sen 5 ile gösterilen yerde Avustralya'da işte çöllerin olduğu bu coğrafyada bu kadar sıcak olan bir yerde drumlinleri göremezsin. O yüzden 5'i işaretledim geçtim. Bir tık zor bir soruydu ama artık drumlini biliyorum. Bir buzul şeklidir. Devam ettim. Efendim Türkiye'deki yer şekilleriyle dağlarla alakalı bir soru. Bununla ilgili çok güzel bir kısa yol söylemiştim size hatırlıyorsanız. Şunu söylemiştik. Dağ 3 şekilde oluşacak. Ya volkaniktir ya kıvrımlıdır ya kırıklıdır. Elime aldım Türkiye haritasını, elimi duvara dayadım. Şu parmaklar kırıklı dağlara karşılık geliyordu. Dikkat edin. Kuzeyde ve güneyde de kıyıya paralel uzanan sıra dağlar vardı. Bunlar işte Doğu Anadolu'da vesaire birleşiyordu gibi. Şimdi bakın ne yapacağım? Bir kısa yol göstermiştim size. Şuradaki parmaklar kırıktı. Tamam, demek ki bir kırık olacak. Tabii baş parmakta Nur Dağları'na karşılık geliyordu. Van Gölü'nün sağ üst tarafı kabaca ve Tuz Gölü'nün sağ alt tarafında da volkanik dağlar vardı. Söyleyeyim, tabii başka volkanik dağlar da var. Mesela işte Diyarbakır'ın ortasında bir Karacadağ volkanı var. Ne bileyim işte Manisa'nın Kula ilçesinde Kula volkanları var. Başka yerlerde de volkanlar var ama kabaca çok detaya girmeden nerede yoğunlaştığını söylüyorum size. Dolayısıyla ne diyeceğim? Bak arkadaş, 1 ile gösterilen yer Batı Anadolu Kırıklı Dağlar var. 2 ile gösterilen yer bakın yine Küre Dağları'nın olduğu yere karşılık geliyor. Karadeniz kıyı kuşağında kıvrımlı sıra dağlar var. Bunu da aldım. 3 ile gösterilen yerde Tuz Gölü'nün hemen alt tarafı, tabii ki burada volkanik dağlar olacak. O yüzden sorumun doğru cevabı da B seçeneği olacak. Hiç bu konuda fikri olmayan biri için de oldukça zor, ezber gibi bir soru. ÖSYM genelde burada dağ isimleri kullanmıyor. Ne yapıyor? İşte orada hangi tür dağlar vesaire vardır diye soruyor. Basit bir soruydu, geçtim. Geldim nüfus piramitlerine. Şimdi nüfus piramitlerini biliyorsunuz çocuklar. Benim en çok <laughs> izlenen videom. Öğrenciler bunu iyi öğrendi. Bu oturdu. Çok böyle sıkıntı değil benim için. Bak ne diyor? İkizkenar üçgene benziyormuş. Hemen çizdim üçgenimi.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Dedim ki arkadaş bunlar, bak bunu hep söylüyoruz. Ne yapmışlar? Çok doğurmuşlar. Az yaşamışlar. Demek ki bu ekonomik ve sosyal yönden çok da gelişmiş bir ülke değil. Geri kalmış bir ülke. Tamam, ben şimdi önce etiketledim. Bu ülke gelişmiş bir ülke değil. Çok doğurmuşlar ve kısa yaşamışlar gibi. Tamam, o zaman etiketledikten sonra diyoruz ki hangilerinin fazla olduğu savunulabilir diyor. Dikkat edin. Nüfus artış hızı kesinlikle fazladır. Ne diyorduk? Eteğin alt tarafı açıksa, piramidin alt tarafı açıksa nah, yani nüfus artış hızı fazla oluyordu. Bunu aldık. Nüfusun ikiye katlanma süresi diyor. Bak bu biraz kritik. Burada öğrenciler bazen mavi ekran verebiliyor. Şimdi dikkat edin. Nüfusun ikiye katlanma süresi nüfus miktarı ile alakalı olan bir durum değil. Nüfusun ikiye katlanma süresi nüfus artış hızıyla alakalı olan bir durum. Yani doğurganlık oranı yüksekse nüfus daha çabuk ikiye katlanır. Misal İngiltere mi Nijerya mı nüfusunu daha çabuk ikiye katlar. Dikkat edin. İngiltere'nin nüfusunu bilme, Nijerya'nın nüfusunu bilme. Sadece şunu bil. Nijerya'da doğurganlık oranı daha yüksek. Yani kadın başına düşen çocuk sayısı daha fazla. İngiltere'de daha az. O yüzden hangisi daha çabuk ikiye katlar?
Tabii ki Nijerya daha çabuk ikiye katlar. O yüzden ne dedim bak, nüfusun ikiye katlanma süresi kısadır. Neden? Çünkü çok fazla doğuruyorlar. Tamam. Yaşlı bağımlı nüfus oranı diyor. Dikkat edin. Bağımlı nüfus şöyle tanımlanır. İşte çalışma çağındaki her 100 kişinin bakmakla yükümlü olduğu çalışmayan nüfus. Çalışmayan nüfusta ne olacak? 15 yaşın altındaki genç nüfus. Buna genç bağımlı diyeceğim. 65 yaşın üstündeki yaşlı nüfus, buna da yaşlı bağımlı diyeceğim. Bakalım arkadaş. Yaşlı bağımlı nüfus oranı diyor. Yaşlı bağımlı dediğim 65 yaşın üstü. Bakın bunun zaten az olduğunu görüyorum. O yüzden buna da az dedim. Sanayi sektöründe çalışan nüfus oranı diyor. Dikkat edin. Sanayi sektörü, hizmet sektörü, tarım sektörü bana gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi veriyordu. Ekonomik ve sosyal yönden gelişememiş ülkelerde genelde tarımda çalışanların oranı fazladır. Bu ülkede zaten çok gelişememiş bir ülkeydi. O yüzden tarım fazla olacak. Sanayi sektörü az olacak. Dolayısıyla ne oldu? Hangilerinin fazla olduğu savunulabilir demişiz. Tabii ki nüfus artış hızıyla yalnız Adana diyeceğim. Çok kolay bir soru değil. Ya çok abartı zor da değil ama işte temel kavramları öğrendim. En azından ÖSYM'nin geçmiş yıllarda kullandığı nüfusun ikiye katlanma süresini bir kullandım. Bu yaşlı bağımlı, genç bağımlı, bunu da öğrendim. Bu arada yaşlı bağımlı, genç bağımlı karışabilir. Japonya'da yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır. Nijerya'da genç bağımlı nüfus oranı fazladır. Yani ülke nüfusun yaşlıysa bağımlının da yaşlısı fazla. Ülke nüfusun gençse bağımlının da genci fazla diyoruz ve geçiyoruz. Peki. Efendim geldik son soruya, bölge kavramı ile alakalı bir soru. Gayet basit bir soru. Yani bu sınavın en basit sorularından biri. Nijerya'ya ait bazı özellikler vermişiz. Bu verilen özelliklerin hepsi Nijerya'ya ait özellikler ama dikkat edin, soruda bir şeyin altını çizeceğim. Diyor ki Nijerya'da ekvatoral iklimin etkili olduğu bölge sınırı ile daha çok benzerlik göstersin. Ya çok basit işte, biz bir yerin bitki örtüsünü duyduğumuzda oranın iklimini söyleyebiliyoruz veya oranın iklimini duyduğumuzda bitki örtüsünü söyleyebiliyoruz. Ne diyoruz hep? Bitki örtüsü iklimin etiketidir arkadaş. Dolayısıyla Nijerya'da ekvatoral iklimin görüldüğü yerlerde tabii ki ne olacak? Tropikal yağmur ormanları olacak. Ya seyrek nüfuslanmış başka yerleri de vardır. Petrolün iklimle doğrudan bir alakası yoktur. Yani dağlık bölgeler doğrudan ekvatoral iklimle alakalı değil. Akarsu ağı sıktır, seyrektir. Bir sürü farklı faktör burada etkili olabilir ama en banko olanı tabii ki iklim eşittir bitki örtüsü. Peki bu tarz sorularda başka ne tür benzerlikler kullanabilir? En bankosunu söylüyorum. Bir yer kırıksa burada deprem olur. Bir yer kırıksa burada işte volkanik faaliyetler olabilir. Bir yer kırıksa burada jeotermal enerji potansiyeli yüksek olabilir gibi böyle bağlantılı sorular sorabilir. Orada da şeye dikkat edin lütfen. Karstik arazinin bu mevzularla hiçbir alakası yok. Yani bir yerde deprem, volkan, tsunami varsa, yer kırıksa burada karstik arazi de vardır vesaire demiyorum. Karstik arazi tamamen kireç taşlarıyla vesaireyle alakalıdır. Dedik evet gençler, böylece TYT denemelerinin sonuna geldik. Çok çalıştık, çok uğraştık. Umarım karşılığını alırsınız. Sınavda başarılar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın.